Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hastaneye nasıl randevu alınır uygulamalı göstereceğim. Artık telefon açıp müşteri hizmetlerini beklemenize gerek yok. Ya da ne bileyim kafanızda sürekli soru işareti olacaktır. Acaba randevu oluştu mu? Ya da ne bileyim doktor geldi mi? Artık bunları telefondan takip edebileceksiniz. Ya da uyuduğunuz zaman bile sizlere bildirim gelecektir. Telefon marka model fark etmiyor. Android, iOS arkadaşlar Play Store'a girdik. Android kullanan arkadaşlar Play Store'a, iOS kullanan arkadaşlar da Apple'a girecekler. Uygulamamız görmüş olduğunuz gibi M H R S. Ben daha önceden yükledim. Sizler de yüklüyorsunuz. Aç diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi giriş bilgilerimiz var burada. Sizler burada daha önceden kayıt olmadıysanız üye ol diyorsunuz. İşte buraya bilgilerinizi yazdıktan sonra tabii bir devam diyorsunuz. Yani ben şu an daha önceden oluşturduğum için bu işlemi yapamayacağım. Yapmak istesem de izin vermeyecektir. Sayfayı geri aldım. Şimdi diyeceksiniz ki abi nasıl giriş yapacağız? Bakın arkadaşlar buraya T C'mizi ve sonra altını dolduruyoruz. Yalnız ben bunu unuttum. Ne yalan söyleyeyim. Ben E-Devlet'le giriş yapacağım. Yani burada şifresini unutan arkadaşlar benim gibi E-Devlet'le giriş yapabilirler. Tıkladık. Yani E-Devlet'le giriş yapmak bence daha mantıklı. Yani ikisi de olur, fark etmiyor. Evet, daha sonra sayfayı kaydıralım. Son olarak giriş yap diyelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bilgilendirme mesajı var arkadaşlar. Bu sayfayı bu şekilde geri alabilirsin diyecektim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Randevu, hastaneden randevu al. Aile hekiminden yani sağlık ocağından randevu alabiliyorsunuz. Ben hastaneden alacağım. Şimdi sizlerle birlikte yapalım. Polikliniğe göre, konuma göre ya da genel arama. Arkadaşlar genel arama bazen çok faydalı. Mesela bir gün hastaneye giderken Diyarbakırlı bir abiyle tanıştım. Yani Ordu'ya geleli yirmi dakika olmuş. Ordulu değil, yol iz bilmiyor. Yani ran-, doktordan doktor arıyor ama Türkiye'de boş, sadece en yakın burayı görmüş. Adam geldi, muayenesini oldu, gitti. Aslında bu çok mantıklı. Bakın şimdi polikliniğe göre benim zaten yıldızlı favori olanlarım vardır burada. De favori olanları göstermedi. Bakın evet, görmüş olduğunuz gibi benim daha önceden almış olduğum bildirimler. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi hastaneden randevu al dedik. Polikliniğe göre tıklayalım. Buradan hangi poliklinik? Mesela ben deri ve zührevi nerede? Evet burada. Cildiye yani. Tamam. Favorilerimi de ekledim bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz oldu, görmüş olduğunuz gibi rezalet. Ben şu an Ordu'da yaşıyorum. Ordu'da cildiye doktoru yok. Yani inanmayacaksınız, bir aydır, hatta ne bir ay ya, üç dört aydır cildiye rahatsızlığı olan kişiler, özellikle üniversiteyle alakalı Giresun'a gidiyoruz, Samsun'a gidiyoruz. Yani rezalet, benim raporum bitti. Ben doktor bekliyorum yani Ordu Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nden doktoru gelecek diye bekliyorum arkadaşlar. Bu kadar net yani.
Neyse, Allah razı olsun eczanem yardımcı oluyor. Yoksa yani halim dumandı. Şimdi şöyle bir daha tekrar tıklayalım. Nerede? Burası. Zaten favorileri aldık arkadaşlar. Bakın burada favorileri ekleyebiliyorsunuz en üstte gördüğünüz gibi. Mesela Giresun Eğitim Araştırma Hastanesi. Burada da bile randevu olmayabilir. Evet, şansa bakın varmış. Ekim'in dördü, hatta yarın salı günü saat kaça? Şu an işime gelebilir. Sabah dokuz imkansız, yetişebilir miyim? Yetişemem. Yetişebilir miyim? Şu an tereddütte kaldım. Yetişebilirim. Evet, şu an randevu gitti. Alamadık. Bir daha deneyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saniye ile kaybettik. Vallahi billahi. Kamera şakası gibi. Bir daha deneyeceğim ya. Vallahi. Allah Allah. Az bir saniye. Şaka gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok denediğimiz için de olmuyor. Arkadaşlar bakın burada az önce şey göstermişti bize. Az bir saniye sayfayı geri alalım. Şimdi tekrar tıklayalım. Giresun. Çok fazla randevu sorgulaması yapmışız. Bunu da ilk defa görüyorum. Allah var şimdi yukarıda. Neyse. Bizler burada zil bildirimleri açabiliyoruz. Yani herhangi bir randevu oluştuğu zaman bize zil de yani şurada bildirimler de gelecektir. Bakın arkadaşlar talep. İşte bahsettiğim buydu. Aradığınız kritere uygun randevu bulunamamıştır. Bu kriterlere uygun randevu olması halinde size haber verilecektir. Talep ediyor musunuz? Evet, talep ediyoruz. Sabah dokuz ile akşam on arası diyorsunuz ya da yedi yirmi dört bana talep gelsin. Kaydet dedim. Şu an herhangi birisi randevusunu iptal ettiği zaman benim sistemime düşecektir. Tabii benden önce kaç kişininkine düşecek. Az önceki büyük bir şanstı, alabilir miydik? Alırdık ama yetişemezdim. Yani bu gece uyku uyumamam lazım. Şimdi kusura bakmayın biraz başınızı şişirdim ama artık bizim de canımız yandı. Şimdi konuma göre. Evet, tekrar deri ve zührevi hastalıklarını seçeceğim. Bakın şimdi Ordu Devlet Hastanesi'nde randevumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca bu doktoru da çok beğeniyorum. Kendisi çok kibar bir doktordur. Diğer doktorlar için aynı sözü söyleyemem. Açık ve net söylüyorum yani. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yarın için randevu var. Saat kaçaymış? İşte dokuza yok. on, on üç, on dört. Buradan favorilerinizi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu doktorla ilgili tüm bildirimler size gelecektir. Ben ekledim. Yani şu an e, devlet hastanesinde işim olmadığı halde yani benim sürekli kullandığım raporlu iğnelerim var. Sadece bunu üniversite hastanesi yazıyor. Siz de aynı şekilde üniversite hastanesinde alabileceksiniz. Yani arkadaşlar bakın genel aramada ise mesela Giresun'da aradık az önce. Ben İstanbul'da arayacağım. İlçe fark etmiyor. Poliklinik mutlaka seçiyorsunuz. Deri ve zührevi. Hastane fark etmiyor. Randevu ara diyelim. Yani koskoca İstanbul'da sadece yarına bir tane randevu var.
Vay be. İstanbul yani. Şaka gibi. Hem de tarih dahi seçmedik arkadaşlar. Bakın en üstte. Tarih vermedik yani şu tarihte olsun demedik. Genel bir arama yaptık. Şaka gibi. Ankara'ya bakacağım. Randevu ara diyoruz. Evet, Ankara'da, ah pardon. Ankara'da var. Gördüğünüz gibi en az bir beş tane var. Yani kalkıp yarın Ankara'ya gidebilir miyiz? <laughs> O da imkansız. Giresun'a gidemeyen Ankara'ya hiç gidemez. Yani demek istediğim arkadaşlar, hastaneden randevu almak bu kadar basit. Yani dilediğiniz gibi sizlere bildirim de geliyor. Ben şu an tekrar deneyeceğim. Az önce kafama takıldı. Yani en kötü ihtimal sabah gidebilirim. Aa, Ankara'yı seçmiş. Konum Ankara dedi. Şu an çıkış yaptık maalesef. Arkadaşlar umarım sizlere faydalı olmuştur. Sizlerden özellikle ricam videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı geceler.